Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani kanalımıza hoş geldiniz ama şu an Cemre yok. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hemen giriyorum. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Brawl Stars hemen girdim. Uzun zamandır oynamıyorduk bunu. Yani uzun zamandır videosunu çekmiyordum. Aha, biraz fazla sesliymiş. Evet, görevlere bakalım. Hemen karakter birimizden görevlere göre alacağım ben. Ben o zamandır girmediğim için gördüğünüz gibi. Şimdi ne var? Ben 500 verenleri yapmak istiyorum. 500 ne veriyor? 24 düşman yok. Geç. Hasar ver Rico. Tamam. Rico'yla hasar veririz. Şimdi 5 savaş kazan çift hesaplaşma yapalım bir de. Tamam. Hadi bakalım oynayalım. Hadi başlayalım. Evet. Evet, tamam. Girdim. Adam gördüm. Arkadaşlar biliyorum Brawl Stars eskidi ama ben çok seviyorum. Yani oynuyorum. O bende kanka. Aa! Ne yapayım ya? Hay! Arkadaşlar benim kanka benden de ne yapmış? Neyse doğacağız şimdi. Pişman olacaksın ha. Pişmaniye çorbası, pişmaniye tatlısı yapacağım seni. Evet, Brock'umuzla pişmaniye tatlısı olacak arkadaşlarımızın. Ah, yanına gidiyoruz. Ay, ayı varmış yanında. Ben düşmana bakıyorum canı ne kadar kaldı diye.
Nope benimki ya. Nope. En azından görev doluyor. Hadi başlayalım. Evet. Let's go. Go. El Primo diye isim. Şu anda benim kanka direkten ölmüş. Aa! Ya ben buraya bize gıcık oluyorum. Birazcık bende de noobluk var ya. Uy, ikinci bak bir biraz buraya yapıyoruz arkadaşlar. Biraz da buraya yapıyoruz. Tamam, çıkış diyelim. Aa, büyük oyun açılmış. Güzel. Ücretsizlerimiz var. Dördüncü yılım arkadaşlar. Logodan da gördüğünüz gibi. Ay kaldı. Bir kocukum kaldı ya. Hey. Hey kankalarım. Bekleyeceğim, bana ne. Ödüllere girdik. Varmış. 95. Uy. Heyecanlıyım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyu açacağım ben. O yüzden çok heyecanlıyım. Uzun zamandır <laughs> yani suyu açmaya bekliyorum ben çünkü çok şey yapmıyorum. Yani çok giremiyorum. Çarpı 2 jeton katlayıcı. Güzel. Çarpı 2 jeton katlayıcı. Yani jetonu da katlıyor 2'ye. Hadi bakalım. 2 yıl sonra. Allah. Evet, ben siz bekletmeden maçlara geçmek istiyorum. Açılırsa. He. Ay, yeni hafta varmış. Kulüp görevleri gelmiş. Tamam, devam ki diyebiliriz. Başlıyoruz. Haydi bakalım.
Lola varmış. Lola'dan biraz korkabiliriz, evet. Bakalım bu kankiler bizim kupa seviyemizdeymiş. Ya. Yahu Shelly mi bu? Evet. Benim yanımdan ne ayrılıyorsun ya? Arkadaşlar bu birazcık şeymiş ya. Ay ben gelince yapaydın. Arkadaşlar şu anda çok kötü. Ne yapayım? Benim bu arada o. Ha, koş koş kanka. Ben de bir işe yaram bari. Hı, tamam şimdi Tomali. Aa, hesaplaşmaya kaldık. Megalar dolu. Bol enerji. Gördük adamları. Lola sona kalmış. Rahmetli. Aa, değilim. Kazandık. Yeah. 5 tane arkadaşlar. 5 kısım yapıyoruz, böyle devam. Ay. Dedim ben dedim. Bana yine mi Brock çıkmış? Aynı hem de. Benim bu Brock şeyin noob olanı. Arkadaşlar şu anda çok garip hissediyorum. <gasps> Yumurta. Yumurta avına çıkmıştık.
Av av av. Kanka. Arkadaşlar benim bu kanka tekrar tabii ki ölecek. Öf ya. 3 oldu. Hesap. Rahmetli olduk. 4 oldu bu sefer, olsun yine de iyi. Tamam kanka, tabii ki. Evet. No. Edgar ve Max çok güzel ikilidir ama bizi doğar doğmaz gebertebilir diyelim. Aa, bu ikili buradaymış. Bırak, bırak, bırak. Hayır, yapma bırak. Arkadaşlar bu salakmış ya. Adamın dibine giriyor. Daha rahmetli olacağım şimdi. Whee! Ne? Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü arkadaşlar. Aynı anda yani. Bu sefer iki oldu. Olsun, yine de güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu güzelliğe bakın. Bakalım tamam. Ay çok şekersin. Aa, bunu Remzi. Arkadaşlar aslında bunun ismi Remzi değil ama ben buna Bombacı Remzi diyorum. Bizim ailede bu karakterin ismi Bombacı Remzi. Remzi bana kızmış galiba. Remzi tamam gidiyorum ya.
Sah. He. Tekrar öldün. Çok güzel. Allah şurada gebertelim hadi. Ta. Ya arkadaşlar bu da hemen ölüp gidiyor ya. Şu anda iyiyim. Kanka gebert gebert. Oo. Allah. Ya bu böyle olacağı belliydi zaten. Ya arkadaşlar. Ya, çok mutsuzum. Olsun, bir daha oynayayım. Oh, Tara. Ben bütün karakterlerin ismini neredeyse biliyorum. Yeni gelenleri hariç. Bu Rico, bu El Primo. Oh. Yeni gelenleri daha <laughs> ezberleyecek vakit bulamadım. Ama ben bunları oyna oyna ezberledim yani. Direkt elime kağıt alıp da isimlerini taramadım yani. Ya arkadaşlar benim bu hiçbir işe yaramadı ha. Şu hani şu anda bebek gibi ağlayan, burasına yıldız olan ama yıldız gibi olmayan, burası yüzünde maske olan ama maske si olmayan. Aa, maske demişken size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dur. Ay devam demeyi unutmuşum. Abi görevleri tamamlamışım. Aa bu ne? Aa merci. Geçelim bakalım ne çıktı. Para çıktı. Arkadaşlar ben ne gösterecektim? Maske. Bir dakika, nerede El Primo?
Buenas noches.
Arkadaşlar ben bunu bir YouTube'da duymuştum. Arkamı dön canım. Ay. Şöyle. Ay. Yok bu böyle olmayacak. Şöyle yapayım ben. Şöyle. Ay El Primo'yu alayım. Yani herhalde herkes duymuştur ama ben yine de söylemek istiyorum. Arkadaşlar El Primo'nun şu arkasında, dur şöyle tutayım.
Maviyle işaretleyeyim. Hani şu çarpı işareti var ya. İşte o maske aslında. Yani şurası bir maskeymiş. El Primo maskesini gizlemek için yapıyormuş bunu. Çok saçma bence ama. Ay biz görevlerimize geri dönelim. Rico'yla çifte hesaplaşma yapıyorduk. Bakayım. Aa, çifte hesaplaşma bitmiş. Galiba. Ay yok, gerek yok oyuncum. Hangisini alalım? Çift hesaplaşma daha bitmemiş. O zaman ben Rico ile devam ediyorum. Kanka. Rico.
Let's go. Ready for battle.
Belki barış. Kız ne alıyorsun?
I do not come in peace.
Ya çampiş durum, sen niye bıraktın şimdi bana bu kutuların hepsini almayı?
That was painful. Why did you do that?
Benimki bu hala doğmadı ya.
Playtime is over. That was painful.
Şu Piper çok tehlikeli. Piper. Arkadaşlar benim burada en sevdiğim karakter şey neydi?
Why did you do that?
Benim en sevdiğim karakter bir şey diyecektim. Ben unuttum ama boş verin. Ya kanka.
Ama yardım edemedim. Üf kanka. Kanka neden? Haklı kankam bayağı. He, yaşasın. Ay şu ikisini alsam kesin şu Stu gelecek. Arkadaşlar size şöyle yapalım. Bugün Stu'yu çıkartalım. Evet, Stu'yu çıkartana kadar devam. Sizlerle Stu'yu çıkartacağız bugün. Ne geldi? 8 bit. 8 bit hadi. Adam var, geliyorum. Arkadaşım 8 bit olduğu yerde bekliyor öyle.
Why did you do that?
Aa, kankam sonradan canlanmak istemiş.
Unleashing ultimate.
Arkadaşlar evet, canlarımızı dolduruyoruz bu arada da. Sinirlenme, sinirlenme bebeğim, sinirlenme. Biz bununla mı hesaplaşmaya kaldık? Aa! Allah beni rahmet eylesin. Arkadaşlar 12 tane şey var, bir de ben kendimi yeneceğim diye uğraşıyorum. Boş ver ama en azından şey kupalar geliyor. Oo 5. Hay kanka tekrar. Hadi kanka. Arkadaşlar. Kankama küstüm. Brawl Stars aşkım. Evet. Hadi bakalım. Bu sefer Jessie gelmiş. Adam görmüş herhalde Jessie hemen.
Let's go.
Brawl Stars, Brawl Stars.
Av av av. Sen benim Jesse Tom'dan hemen uzak duruyorsun. Tam adamı rahmetli ettim. Evet, kankamı korudum. Aa! Adam beni bekliyormuş orada. Evet Jesse Tom, sen uzaklaş oradan. Yiyin birbirinizi orada. <laughs> İnşallah bu sefer hesaplaşmaya gireriz. Evet, girdik. Hadi. Allah. Ya arkadaşlar bir Poco ikimizi de öldürdü ya. Bu sefer bitsin şu. Öf. Dördünü de yaptığım için mutluyum. 5 savaş kazan, bir savaş kaldı. Ay pardon. Bayağı var daha. Ama ben bugün sizlerle Stu'yu çıkartacağım, sonra bitireceğim. Benim kankam yine gelmiş herhalde ya.
That was me.
Aa! Arkadaşlar çok kötü beceriksizim. Hasar veremedim ya. Neyse tekrar oynayalım. Hadi diyeceksen de demeyeceksen demesen de ya. Yok demedi kankam. Ha demiş kankam. Hadi bakalım.
I do not come in peace.
Hadi bakalım. Edgar uzaktan bir bebe gibi. Ama yakından korkulur ya. Kendileri. Kankamdan uzak dur dediler arkadaşlar bize bildiğiniz. Ay. Tamam öldürdüm. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Where will I put my friend?
Aa! Ne? Bu sefer kazanacağız inşallah. Kanka evet. Al yumurtaları sen. Aa! Hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Edgar korkulur ya. Ama bitti. Yes. Bu sefer sizlerle inşallah suyu çıkartıyoruz. Hadi hadi. Evet çıkartacağız inşallah. Bir tur daha istemez galiba. Hadi. Aha! Arkadaşlar 35 taneye daha ihtiyacımız var. Ve biz Arkadaşlarım, o zaman kanalımıza abone olduysanız Stu'yu bir sonraki videomda çıkartacağım. Olmadıysanız da çıkartacağım. Her halükarda çıkartacağım. Ama yine de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.